Arkadaşlar tarlaya turp çekmeye geldim. Yarın cuma pazarına. Tere, ıspanak, roka, dereotu. Şuradan tepem de tepeden daha güzel gözüküyor. Etrafımız Toroslar. Bembeyaz kar yağmış Toroslar maşallah. Biraz yüksek. Düldül'e çıkamıyor bari. Biraz yükseğe çıkak. Toroslar görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bak bembeyaz maşallah. Toros dağlarını görebiliyor musunuz? Bembeyaz maşallah. Düldül Dağı muhteşem gözüküyor maşallah ya.
Yarın cuma pazarına inşallah tere, roka, dereotu, turp, ıspanak hazırlamaya geldim tarlaya arkadaşlar. Tere geçiyor gibi oldu biraz da. Rokamız iyi, turpumuz iyi. Turp çektim. Bunların dallarını keseceğim, torbaya koyacağım. Ondan sonra ıspanak. Turp kadirli değil arkadaşlar. Düz içi. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal üretim. Zirai ilaç kullanmıyoruz. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. Turpta ilaç da yok, gübre de yok. GDO hormonu hiç yok. Tamamen doğal. Turp Kadirli'den değil, düz içinden. İlaç da yok, gübre de yok. Tamamen doğal. Düldül'e biraz kar yağdı da eridi. Maşallah Toroslar ne biçim görünüyor arkadaşlar ya. Allah Allah. Mersin'in orada dağlar mı bunlar? Adana'nın orada dağlar mı bilmiyorum arkadaşlar. Az büyütüm de bakın arkadaşlar. Toroslar ne biçim gözüküyor ya. Allah Allah. Düldül Dağı'na kar eridi. Dumanlı Dağ. Harun Reşit Kalesi görebiliyor musunuz bilmiyorum.
Güneşten yorumları göremiyorum. Bir bakayım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Taş, toprak sadece. Gram yeşil yok. Yeşil turp var işte arkadaşlar. Dağlarda orman var. Yeşil dağlarımız bak. Bakın. Hep çam var. Turp var arkadaşlar. Turp bak yeşil. İçi beyaz. Kadirli turpundan güzel bunlar. Dallar yeşil mi? Taş toprak var doğru da. Ama turp da var arkadaşlar. Tere var, roka var. Dereotu var. Ispanak var, zeytin var. Bunlar yeşil değil mi arkadaşlar? Taş, toprak sadece. Gram yeşil yok. Allah Allah. Arkadaşlar canlı yayında gösteriyorum bak. Dağlarımız yemyeşil, orman, meşe, çam. Düldül Dağı'nın tepesi öyle, onda ağaç yok. Etrafımız yemyeşil maşallah bak dağlarımız. Tarla da yemyeşil. Turp var, tere var, roka var, dereotu var. Toroslarda nasıl kar görünüyor maşallah ya. Niğde mi oralar, Adana mı, Mersin mi, o dağlar nerede? Nerede acaba? Hava açık olduğundan nasıl görünüyor maşallah.
Evet arkadaşlar ya, şu turpların dallarını keseceğim. Kimse izlemiyor zaten. Kapatıyorum neyse. Zirai ilaçsız, kimyasal gübresiz, doğal turpumuz, teremiz, rokamız, ıspanağımız. Almak isteyenler, böyle doğal ürün almak isteyen, alıp yemek isteyenler yarın Düziçi Cuma pazarına gelin alın arkadaşlar. Düziçi dışında yazsanız zaten böyle belgesel izler gibi izlemek zorundasınız bu. Sizin kendi pazarınızda, marketinizde böyle doğal ürün bulma şansınız hiç yok arkadaşlar. Zirai ilaç kullanmıyoruz. Kimyasal gübre kullanmıyoruz. Tamamen doğal üretim. Rokalarımız tamamen doğal arkadaşlar. Hiç zirai ilaç, kimyasal gübre kullanmadan üretiyoruz. Terelerimiz hava sıcak gittiğinden önceleri gizir çıkarttı. Örtmeklendi yani. Şöyle tazelerinden bulabilirsek bak şurada var. Işkınlamış mı? Yok. Onlardan da yapacağım inşallah. Dereotumuz var. Dereotumuz iyi. Onda örtmekleme yok. Neyse bıçağı alayım da şu turpların dallarını keseyim. İnsanlar bizden turp bekliyorlar. Tadını beğenmişler inşallah. Tekrar alacaklar inşallah. Neyse kapatayım arkadaşlar.